Bu bebekle ben oynayacağım.
Bu bebekle ben.
Bu suyu, bu da maması.
Ya benim.
Ya hayır. Ya vermeyeceğim.
O zaman bunlar da benim.
Ya bebeğim ağlarsa nasıl susturacağım? Emziklerin bir tanesi benim.
Hayır benim. Bunlar da benim.
Ya bari mamayı paylaşalım. Ya ben istiyorum, paylaşmayacağım. Ya bir dakika.
Sen biberonları aldım.
Ama kaşığım yok. Ya kaşık istiyorum. Kızlar bu ne gürültü böyle? Ne oluyor burada Elsa? Gel bakalım şöyle.
Bunlar benim.
Orada ne var?
Bak kaşık.
Bebeğin. Evet, emzikler.
Elsa da biberonları aldı. Ben de bunları aldım.
Oyuncak krizi çıkmış, anlaşıldı. Şöyle yapsak, birlikte oynasanız nasıl fikir?
Hayır, bir tek ben oynayacağım bunlarla.
Ben de tek başıma oynamak istiyorum ama sadece iki tane biberonum var. Bari emziği verseydi. Sessiz olun. Duymuyor musunuz?
Ne oldu?
Bebekler ağlıyor.
Neden ağlıyorlar?
Uykuları mı gelmiş acaba? Bir yatağına yatıralım onları, değil mi? Uykun mu geldi? Gel bakalım şöyle yatağına yatıralım. Hı? Aa, hala ağlamaya devam ediyorlar. Acaba karınları mı acıkmış?
Ben de mama var. Bebeğimi besleyebilirim.
Benim de biberonlardan bir tanesi mamaydı zaten. Ben de beslerim. Hı, güzel. Mamalar yendi. Şimdi de su içilmek lazım. Benim biberonlarımın birisi de suydu. Al bakalım bebeğim.
Benim bebeğimin suyu yok.
Duydun mu Elsa? Biberonu yokmuş derinin.
Elsa, susuz mu kalsın bebek?
Zaten benim bebeğim de su istemiyordu ama emzik istiyor. Ben sana biberonu versem sen de emzik verir misin bana?
Olur.
<laughs> Teşekkür ederim.
Al bakalım emziğini bebeğim. Oy. Düştü. Şöyle.
Şimdi de uyku vakti Elsa. Sessiz olalım.
Ninni söyleyelim mi?
Olur.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Dastana, analar girmiş bostana.
Kriz çözüldü. Gördünüz mü? Arkadaşlarınızla birlikte oynayınca ne kadar da eğlenceli oluyor. Görüşürüz.